Asker ne oldu? Dışarıda ne var diyorsun ya? Komutanım. Burada devasa bir şey var. Devasa mor bir şey var. Garip bir yaratık. Askerler dikkat edin. Bu base'i kim yaptı lan böyle? Bu ne lan, ne saçma sapan bir base. Yani bunu 3 yaşındaki bebek bile yapar anasını satayım. Kim yaptı lan bu gerizekalı base'i? Ben yaptım dayı, hayırdır? Lan sen mi yaptın? Ulan bu ne boktan base? Yaratık ağzına sıçacak buranın. Gerizekalı. Komutanım elinizin ayarını sikeyim. Bitti lan şimdi. Ay ne oldu lan? Neyse. Bitti lan şimdi senin işin. Komutanım bu şey ölümsüz. Geber. Kafasına da sıkıyorum ölmüyor komutanım, ne yapacağız? Roketli herif, al şu herifi. Tamamdır komutanım. Şimdi sıçtım ağzına amına kodumun yaratığı. Geber ulan. Aa, bacağım, bacağım. Hayır. Ah. O kadar da acımadı lan. Al lan. Aa, kolum, hayır. Aa, ikinci bacağım. Yine de savaşacağım ulan. Aa, geber. Ağzına sıçtım ulan. Amına kodum. Aa, elimde ayağımı sikeyim. Aa, öleceğim lan şimdi. Yardım edin. Hayır, gebereceksin. Gebereceksin. Dur lan dur, ateş etme. Ordunun ağzına sıçtın zaten anasını satayım ya. Komutanım merak etmeyin, ben sıhhiyeydim. Lan çekil lan silah. Mükemmel. Ana ne oldu lan? Yaşıyorum. Ben şurada basayım. Oh eyvallah bro. Aa, ne oluyor lan? Şunu atın ortalarına, atın atın atın. Komutanım, izninizle dışarı çıkacağım. Tamam asker, sen çık. Tamamdır komutanım. Gebereceksin aşağılık herif.
Lan şimdi sıçtım ağzına. Kanka sen çekilsene ya. Tamam. Uçan takla. Takla olmadı ama. Lan oğlum çek, çek lan kafanı. Çek lan kafanı. Heh. Geber. Lan sıkamadım. Heh. Bu silah daha güçlü. Sadece bir tane atacağım beyler. Şöyle. Elinin ayarına. Beyler. Beyler ben çok zararlıyım beyler. Şu Darth Vader'dan çaldığım silahı kullanayım en iyisi. Beyler geliyorum. Beyler. Hoppa. Hadi bakayım. Geber ulan. Yan lan aşağılık herif yan. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama nedense yaratık bize hiç saldırma. Şom ağzına sıçayım geliyor lan. Geber lan geber. Oğlum ateş etmeye devam edin lan. Oğlum herif ölümsüz, biz niye boş yere sıkıyoruz ya? Roketli. Roketli sen yukarı geç. Peki. Kanka sen sal, ben ateş edeceğim. Ha? Sen mi? Tamam. Şimdi sıçtım ağzına. Lan bir öl artık. Amına kodumun çocuğu. Lan yeter lan. Kanka kafandayım, kusura bakma.
Aa, kafana yer misin? Okey. Aa! Geri zekalı ne yapıyorsun? Ne bileyim, yanlış tuşa bastılar herhalde. Aa! Yaklaştı lan. Aa, ne oluyor lan? Bir şey oldu. Bir şey oldu. 2 saattir siz saldırıyorsunuz. Şimdi sıra bende. Yaklaşma lan. Lan. Hayır. Ne oldu lan? Aa, hayır lan, gelme. Aa. Lan. Aa, aa, içime girdi. Yardım edin. Aa, hayır. Oha. Aa, ateş edebilirim. Aa. Aa. Yolun sonuna geldiniz. Hayır. Aa. Hayır, kolum iskelet oldu. Hayır. Hayır. Aa. Ölene kadar. Aa. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben? Aa. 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 Yolun sonuna geldim. Yapma ne olursun. Çok geç. Şimdi senin işin bitti. Bütün askerleri öldürdün. Bu şırınga sayesinde ölümsüz olsam bile öleceksin. Ah, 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 ah.
Anlaşılan ben kazandım. Yani biz. Komutanım. Sizin anınıza ben kazandım komutanım. Siz hiç merak etmeyin. Aa, yaşam şırıngası. Neredesiniz komutanım? Ne oldu lan? Bir dakika. Aa, kolum yok. Aa, bacaklarım yok. Ama yine de yaşıyorum asker, sağ ol. Bir şey değil komutanım. Ben diğerlerini de uyandırayım. Lan diğer kolumu niye? Komutanım hayır. Ya. Ah. Oh, sağ ol asker yine. O değil de ben böyle nasıl savaşacağım ya? Silah alabilir miyim ki elime? Alırsınız komutanım, ben diğerlerini uyandırayım. Aa, ne oluyor lan? Oha. Bedenim yok. Ah, ne oluyor lan? Lan oğlum benim de bedenim yok. Ama en azından yaşıyorum. Ruhuna el Fatiha. Kafan kopmuş. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Tamam, şimdi seni şey yapalım. Canlandıralım. Lan ben yaşıyorum zaten. O zaman senin yaralarını iyileştirelim diyelim. Ne oluyor? Oh, galiba yaratığı yendik. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Lan sen bizi nasıl vurursun, öldürürsün lan? Ha? Kardeşim bak, bu kanalın sahibi gerçek olan benim. Yo, benim. Ya ikiniz de siktirin gidin lan benim. Tamam. Üçümüz ortak olabilir. Şimdi sen bir gel yaklaş. Yaklaştım. Şimdi bak. Kafandan kan çıkacak, tamam mı? Ama bir şey olmayacak. Yani kırmızı bir şey çıkacak. Kan değil değil mi? Yani ölmeyeceğim değil mi? Yok ya, ne ölmesi? Bak şimdi kafandan kırmızı bir şey çıktığında konuşamayacaksın, hareket falan edemeyeceksin. Yani ölmüş gibi olacaksın ama ölmeyeceksin. Bu elimdeki bıçak sayesinde ölmeyeceksin. Tamam. Şimdi bak sen gel, sıra sende. Bir şey söyleyeceğim. Bu ölmüşe benziyor. Yok canım, ölmedi o ya. Uyuyor. Bunu bu bıçakla öldürülen, yani saplandıran artık ne deniliyorsa güzel bir rüya görüyormuş. Aa, ben hep kabus görüyorum kanka, bana da bir yapsana. Tamamdır. Şimdi senin ağzına sıçacağım. Buna kodumunun çocuğu. Yarrak kafalı. Buna kodumunun. Sikikler. Neyse arkadaşlar. Neden benim böyle dans edesim var? Neyse. Görüşürüz.